Yani bunu yaparken de bu Kur'an'ın ve Resul-i Ekrem'in hak olduğunu hani bilmiyor da daha tam kanaati gelmemiş, bunu anlamamış. Ondan dolayı senin dininin inkarına çalışıyor değil. Biliyor. Tamamen hak ona tebeyyün etti. Vallahi onlar oğullarını tanır gibi Hazreti Peygamber'i tanıyorlar. Allah ve Resulü beyanda hiçbir eksiklik bırakmamış. Bak bunun altını çiziyorum. Bu sözümü dikkat edin. Kafirler Kur'an ve hadis, Allah Resulü'nü hiç hayatında duymamış bir adam. Kur'an'ı hiç duymamış bir adam demem. Yani öyle bir adam tamam. O müstesna ki burada da zamanda kalmış kalmamış. Yani kalmamıştır da hani bir ihtimal verek. Tek tük. Fakat Allah ve Resulünü duyan, Kur'an'ı duyan bir adam, bak bunlar iman etmiyorsa hüsnü zanla bakmayın. Hüsnü zanla baktığın zaman o hüsnü zannın Allah ve Resulüne karşı suizan demektir. Sanki Allah ve Resulü tam anlatmamış, anlatamamış, bilmiyor, olayda bazı birazcık kapalılık var. Ya diyor adam o memlekette nereden bilsin diyor, hak olduğunu nereden anlasın? Niçin? Allah ve Resulü bir şeyi beyan edememiş mi? Tamamen onlara hak tebeyyün etmiştir. Hakkı bulmak isteyen bir adam onun için kafi, vafi, hatta kifayetin fevkinde Allah'ın rahmetinden fazlasıyla beyan vardır. Açıktır. Ama hakkı beğenmeyen adam, görmek istemeyen adam için o adam bahaneler bulacak. Ağlamak isteyen çocuk gibi sudan bahaneler bulacak. O bahaneleri bulur. Bizim bakıyorum Müslüman, o da dönmüş orada ona hüsnü zan sahibi. Diyor ki ya nasıl inansın ki? Belki yani bilemiyor. Hepsini çok iyi niyetli düşünüyor. Ne iyi niyet? Dünyevi bir meselede her şeyini araştırıyorlar. Her şeyini araştırıyorlar. Cihanı titretmiş bu Resul. Neden bakmıyor? İmanında şüphen olmasın. Kur'an'da ve hadiste Resulullah'da şüphen olmasın. Güneşten zahir beyan etmiş. Kim dinlemiyorsa hakkı görmek istemediği için. Ona hüsnü zannederken farkında değil, o Allah ve Resulüne karşı suizanla gidiyor. Özrü yok. O derece özürsüzdür ki kafir. Bak diyor ki Allahu Teala o kafirler cehenneme gittiğinde tekrar bizi dünyaya gönder diye söz verirler değil mi? Biz bir daha yapmayacağız. وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُ عَنْهُ وَاِنَّهُمْ كَاذِبُونَ. Eğer onlar tekrar dönseydiler Dünyaya tekrar döndürülseler yine aynı nehyedildiği şeyi yaparlar. Yalan söylüyorlar. Demek ki nedir? Bak o derece hak ortadadır ki ahirette cehennemi gördükten sonra faraz Allah dünyaya gönderseydi yine aynı şeyi işlerdiler. Neden? Eğer ki aynı şeyi işlemiyor olsa, ders almış olsa o zaman Allah bir şeyi eksik burada söylemiş olacak değil mi? Tam beyan etmemiş ki cehenneme gidince iyi anladı, geri döndüğünde o zaman düzeltir demek lazım. Özürsüzlüğü bu derecededir. Şu Kur'an'dan ve Resul'den anlamadıysa bir adam cehenneme gitse, yansa, geri dönse, dünyaya gelse yine aynı şeyi yapar. Çünkü hakperestlikten yapmıyor. Bilmediğinden değil. Min ba'di ma tebeyyene lehumul hak. Hak onlara tebeyyün ettikten sonra, tebeyyün ettiği halde haseden bunu yapıyorlar diyor. Haseden. Hüsnü zannınız olmasın. Bak Kur'an o kadar şey anlattıktan sonra ehli kitapla ilgili bak ondan sonra getirdi Müslümanlara, onları imana davet etti, teklif etti, mükellef etti yani şeyi, ehli kitabı. Müminlere de dedi eğer daha da hak tebeyyün etmiştir, iman etmiyorsa itimat etmeyin bunlara.